Galarsa bugün sizlerle Need for Speed Most Wanted'da Türkçe yama yapacağız. Türkçe yama modu yapacağız. Ee, biliyorsunuz bazı Most Wanted'da yani Türkçe yama şey kurulları hikayedeki şeyi ara sahneleri kesiyor ama bu yapacağımız Türkçe yamada ara sahnelerde hiçbir sıkıntı yok. Ara sahneler kusursuz akıyor gidiyor. O zaman bunun da açıklamasını, bunun da linkinin açıklamasını Discord'a koyacağım. Discord'dan direkt yani bir hata aldı veya bir sorunla yaşadığınızda direkt iletişime geçebiliyorsunuz. Yorumlarda bekliyorsunuz çünkü. Yani yorumlarda fazla görmediğim için bekliyorsunuz. O zaman videoya geçelim. Başlayalım. İlk baş verdiğim linki indirdikten sonra e, dosyayı indirdikten sonra tabii buradaki dosyayı açıyoruz. İkinci taktiği bırakın ilk önce. Burada Languages var gördüğünüz gibi. Bu English bin dosyasını e, dosya konumunu açın. Burada Languages var. Ona tıklayın. English bin dosyasını buraya atın. Tamam mı? Eski dosyaları değiştirin deyin. Girin. Olmadıysa bak girin, olmadıysa hemen ikinci taktiğe gelin. İkinci taktikteki bu üç dosyayı alın. Oyunun içine atın. Eski dosyaları değiştirin deyin. Sonra e, arama butonuna gelin. Buradan buraya kayıt defter düzenleyicisi yazarsanız zaten çıkar. Kayıt defter düzenleyicisi yazın. Evet deyin. Burada burada size tek tek göstereceğim. Böyle kapatalım da bir. Tek tek göstereyim. Buradan şey, e, <laughs> diyemedim lan. H K Local Machine'e gelin. Buradan Software. Buradan WoW altmış dört otuz iki Node. Buradan da burada büyük yüksek ihtimalle iki tane yani Electronic Arts ve E A Games olacak. Üstteki E A Games olanı seçin. Buradan Need for Speed Most Wanted seçin. Burada ben de şu an German ama sizde English U K olacak. Büyük harflerle German yazın. Bak German. Büyük harflerle German yazın. Tamam deyin. Sonra kapatın. Oyun açın. Gerisi bu kadar yani. Olmuş olacak yani.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted.
Gördüğünüz gibi. Türkçe altyazı.
Make sure you do all your
Hatta test olarak da göstereyim direkt ara sahne çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Böyle kariyer modu. Kariyere başla. Bakın ara sahne çalışıyor gördüğünüz gibi. Ara sahnelerde sıkıntı geçeyim de ben bir. Ara sahnelerde sıkıntı yok. Bu konuda içiniz rahat olsun. O zaman bu kadardı. Dediğim gibi Kapat amanı. Bu ekranda gördüğünüz gibi Discord'da linkler kısmında yani Türkçe yama modunu koyacağım. Linkini koyacağım. İndirirsiniz. Sıkıntı yok. İndirme konusunda bir sıkıntı yaşamazsınız. Bence yap, yaparken de sıkıntı yaşamazsınız aslında da. Ama yaşarsanız dediğim gibi destek kısmına gelin. Yani beni etiketleyin. Böyle bir sıkıntım var olmadı, böyle yaptım olmadı falan der, dersiniz buna. Ben de size çözüm bulmaya çalışırım. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Türkçe Yamada görüşürüz.